çıkarın. Allah çarpsın. Ya ne olsun şey. maçında Ümit vuruyor, çarpıyor, götüne çarpıyor. canlı yayın. Canlı yayın ya. Sabri. Ablan Galatasaray'lı bizi. <laughs> bak çok net söylüyorum Alper abi sana. Bak bunu herkes de bulsun. Sezon başından beri Fenerbahçe'ye bak çok değişik şeyler yapılıyor. Bak ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey tarihte var mı ya? Böyle bir şey yok ki. Böyle bir şey yok ki abi. Her sene Ozan. Ozan Umut'u gördü. Daha oyuna girmedi. Umut ona doğru gönderiyor. Volkan Şen. Okumakta. Sakatlığı. <laughs> oyun alanının dışına. <laughs> arkadaşlar. Arkadaşlar ne güzel boşaldınız. İki başkan adayı da boşaldı. Sevgili seyirciler Selçuk'la birlikteyiz. Sevgili Selçuk Şahin'le birlikteyiz. Eğer Caner, Caner göz gidiyordu azda. Adamın gözünü çıkarır <laughs>